Nasıl oldu Perihan teyze?
Harika, çok yakıştı bebeğim.
Diyorum ki Perihan teyze, akşam Yavuz geldiğinde ben kapıyı böyle açsam. Sevgilim seninle aşkımızı tazelemek için tekrar nikah yapalım desem. Hı?
Bu akşam.
Evet, ne olacak ki? Nasıl olsa Yavuz artık bizim peri olduğumuzu biliyor. Ben sihirle her şeyi organize edebilirim.
Sen kaçırmışsın, kaçırmışsın.
Hayır Perihan teyze, ben hala kocama çok aşığım.
İyi de kızım, Sadık'a ne diyeceğiz Sadık'a?
Canım, hayır diyecek hali yok ya.
Ama Sadık Yavuz gibi değildir kızım. O çok farklı bir çocuktur. Yavuz her türlü deliliğe açıktır. Ama benim Sadık'ım ağır başlıdır, utangaçtır. Üç çocuktan sonra bu yaşta katiyen damatlık giymez.
Hele bir hayır desin, ben sihirle o damatla onu zorla giydiriyor muyum, giydirmiyor muyum bakalım.
Daha neler.
Aa Perihan teyze, sanki beni bilmiyorsun. Ben yaparım diyorsam yaparım. Ayrıca öyle ayrı gayrı yok. İki kardeş aynı anda nikah tazeleyeceğiz. Perihan teyze, sen ne yiyordun demin?
Biraz daha şişmanlayayım diye çips.
Ben de istiyorum. Yer misin?
Yerim. Anne ne söylemedi?
Annem değil mi? Ya bir de işin o kısmı var tabii. O şimdi kazayla sihirli aynadan bizi seyrediyorsa niçin her şeyden en son benim haberim oluyor diye bozulmuştur. Ay biliyorsun tadımızı kaçırır.
Hadi gidelim.
Aman da aman, benim oğlum uyanırmış da sesini de mi çıkarmazmış? Gel bakayım fıstığım benim, gel bakayım güzelim. Oh canım canım canım. Oh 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 kuşum kuşum kuşum. Oh, oh.
Acıktım.
Aman da aman, acıkmış. Anası doyursun onu. Buyursunlar efendim. Al bakayım. Dur, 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 dur. Heh.
Babam nerede?
Ha, biraz dolaşmaya çıktı ama merak etme, aramız çok iyi bu sefer.
Biliyorum.
Aa.
Son yapılan sihir etrafı dinleme sihiri. Yapan Ömür Peri.
İspiyoncu ayna.
Aman da aman benim akıllı oğlum. Her şeyi de bilir miymiş? Anasına mı çekmiş? Çok mu akıllıymış? Aa, bu da ne?
Bizimkiler yok galiba.
Muhtemelen Ömür'ü uyutuyordur.
Dur bakalım. Neler olup bitiyor aşağıda? Gel bakalım yatıralım seni. Ben bir gidip de öğreneyim bakayım. O benim güzelim. Hadi sen uyumana devam et.
Başkasını mı buldun?
Perihan teyze ilk sorusuna bakar mısın?
Peri mi?
Anneciğim saçmalama.
Bu gelinlik neyin nesi?
Kocamla nikah tazeliyorum.
Ay bir evlilik yetmedi şimdi ikinci evlilik mi yapıyorsunuz?
Anne, o zaman peri olduğumuzu bilmiyordu.
Ne fark etti?
Ben diyorum ki şöyle şanımıza yakışır şıkır şıkır bir düğün yapalım.
Perihan sen de buna uyuyorsun değil mi? Ben hayallerini gerçekleştirmek isteyen herkesin yanındayım.
Anne, biz de gidelim.
Ay, üç çocuğum var. Al birini, vur ötekine.
Selam kızım, selam Perihan. Kusura bakmayın biraz rahatsızım da. Hoppa, hemen oturmam lazım. Oturdum.
Ay geçmiş olsun babacığım.
Geçmiş olsun hayatım. Kızın Yavuz'la tekrar evlenecekmiş.
Sebep?
Sebepsiz. Daha önce peri olduğunu söyleyemediğinden gökyüzünde böyle güzel bir nikah yapamamışmış. Bu da içinde ukde kalmış. Şimdi böyle şanına yakışır bir şekilde şıkır şıkır fıkır fıkır bir düğün istiyormuş. Ne olacak işte? Şımarıklık bu, şımarıklık.
Ayrıca Betüş'le aynı anda nikah tazeleyeceğiz.
Ne? Gelinliğini bile aldı. Ay başıma gelenler.
Dudu, biz de evlenelim hayatım. 3 gelin, 3 damat harika olur.
Ah! İşte şimdi kızların kime çektiği belli oldu. Taci ben seninle iki kere evlendim. Üçüncü defa evlenmem.
Bak hatırım kalır, çok keyifli olacak.
Hayır efendim, dünyada olmaz. Unut gitsin.
Anneciğim, 3 kişiye karşı bir kişi kaldın. Kaybettin. Bayanlar baylar, bu gece siz de nikah tazeliyorsunuz.
Ay çıkar şunu Eda.
Sakın deneme anne. Sana bu gece nikah bitene kadar çıkaramayacağım bir gelinlik giydirdik.
Dudu, bak bana gördün mü?
Damat bey, siz de gelininizi alıp saat 9'da bizimle gökyüzünde buluşabilirsiniz.
Duydun mu Dudu? Saat 9'da dedi.
Hayatım, zorluk çıkarırsa bana haber ver, ben seni hemen alıveririm.
Blue moon, you saw me standing alone without a dream in my heart, without a love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me saying a prayer for someone I really could care for. And then there suddenly appeared before me the only one.
Of efendim Yavuz, tam da yoga yapıyordum.
Hayatım özür dilerim ya, ben Betüşlere gitmişsindir diye hani arayayım dedim.
Üf, ne oldu, yoksa planlarda bir değişiklik mi var?
Yo, programda bir değişiklik yok. Hatta biz de akşam üzeri size geleceğiz zaten.
E iyi, neden aradın o zaman?
Ya aşkım, kameradan kendini gösterir misin?
Ay Yavuz, çocuk musun yahu?
Ya aşkım, bizim bu telefonu Sadık'a gösterdim. Marifetlerini anlata anlata bitiremedim de bir görsün istedim.
Yavuz, sabahtan beri sekreterin, taksi şoförü, yani beni göstermediğin kimse kalmadı.
Aa, herkese mi? Aa, nasıl yani? Yavuz ne yapıyorsun sen Allah aşkına?
Aa, eniştemin sesini mi duyuyorum?
Canım bu eski bir özellik gerçi ama Sadık yeni öğreniyor. Hadi aç kameranı.
Of Yavuz, of.
Aa, ters, ters, ters. Görüntü ters ama.
Ayaklarımı da göstereyim mi?
Bizimki amuda kalkmış da ondan. Hayatım bir de düzgün göster kendini.
Oldu mu şimdi? İyi mi Yavuz?
İyi aşkım, çok iyi.
Ya bu gerçekten mucize bir buluş ya. <laughs> Şimdi ben birbirini kıskanan eşleri hayal ediyorum da çok, çok kötü ya. Hakikaten kötü. Yok zırt pırt telefon açacak. Ondan sonra neredesin? Göster kendini. Yanında kim var? Etrafında kim var? Orası oda mı? Ya, restoran mı? Üstün başın ne? Oranı buranı göster. Aa, yok ya. Şey yani bu...
<laughs> Doğru söylüyorsun vallahi öyle. Hatta Eda bu telefonun ekranını ayna olarak kullanıyor. Makyaj yapıyor ve kaşlarını alıyor, biliyor musun?
Hadi ya.
Ha?
Peki ütü olarak kullanılabiliyor mu?
Bir sonraki herhalde şeyde modelde o da olacaktır Sadıkçım. <laughs> Dur dur dur. Bak eniştenin suratına Eda.
Bu kadar şaklabanlık yeter mi? Yogamı bozduğunuza göre izninizle Betüş'e gitmek istiyorum.
Tamam yeter aşkım, çok teşekkürler, sağ ol.
Hoşça kal.
Budur işte.
Ha, <clears throat> iyi güzel. Acaba diyorum ki ya ben de alsam mı?
Eda! Eda!
Efendim anne.
Aynadayım, aynadayım bak.
Efendim anne, ne var? Neredesin?
Gökyüzünde bahar geldi ya, uçurtma şenliği var. Kardeşin seyretsin diye getirdim. Ay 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 ay. Ay şuraya bak. Ne şahane değil mi?
Evet, şahane gözüküyorlar da ben hiç böyle bir şey görmedim. Normalde benim bildiğim bahar şenliği diğer insanlarla beraber aşağıdan seyredilir.
Eda sizi de çocukken buraya getirirdim. Çok hoşumuza giderdi. Hem sonra buradan hem uçurtmaları hem de uçurtmanın ipini tutup peşinden koşan çocukları seyretmek daha güzel oluyor. Değil mi oğlum?
Evet ablacığım, sen de gelsene. Hadi gel.
İşte onun için sana seslendik.
Yok anneciğim, teşekkür ederim, ben gelemem. Akşam Betüş'lere yemeğe davetliyiz.
Öyle mi?
Ya anneciğim, rica ederim hemen alınma. Her şey kendiliğinden oldu. Çocuklar bugün toprağı alıp sinemaya gittiler. Oradan da Betüş'lere gideceklerdi. Ben de toprağı oradan almaya gidecektim. Betüş önce kafeye uğra, ondan sonra hep beraber eve gideriz dedi. Akşam Yavuz'la Sadık da gelir, birlikte yemek yeriz deyince biz de hayır demedik. Rapor tatmin edici oldu mu?
Evet, çok güzel bir rapor. Babanla beni çağırmak aklınıza gelmedi tabii, değil mi?
Anneciğim daha şimdi konuştuk ya.
İyi tamam, size afiyet olsun. Görüşürüz.
Ya anne ya, of of. Yani bu yaşlandıkça huysuzlaşıyor.
Ha, yaşlandıkça bizi aralarında istemiyorlar. Gel de ağlama.
Ya ağlama anne, ağlama lütfen.
Ay ağlamıyorum canım. Ay niye ağlayacakmışım böyle bir şey için? Gel biz uçurtmaları seyredelim.
Tamam.
Ay! Pardon.
Ay ben geçerim.
Ay aksi şeytan.
Aa, Eda geliyor Betüş.
Aa, nereden anladın?
Dinle bir.
Bravo.
Ay söyle de kapıdan gelsin.
Haklısın. <clears throat> Eda. Eda.
Efendim?
Hayatım kafe çok kalabalık. Kapıdan gel, tamam mı?
Tamam tamam, aklımda.
İnanılmazsınız vallahi pes.
Ben geldim. Nasılsınız?
İyiyiz, hoş geldin.
Hoş geldin Eda'cığım.
Hoş bulduk.
Biz de tam sizden bahsetmiştik. Umarım kulaklarınız çınlamıştır. <laughs>
Çınladı tabii.
Ay Suzancığım, ben düşünüyorum düşünüyorum. Hep böyle sana karşı kendimi çok suçlu hissediyorum.
Aa, neden? Avni için mi? Aman boş ver şekerim, geçti gitti. Biz gayet iyiyiz artık. Hem ben zaten sana kızmıyorum ki. Avni'ye kızıyorum. Yani peri olduğunuzu bildiği halde sizi gözetlemesine kızıyorum. Dum. Aman geçmiş zaman.
Olsun. Ben yine de özür dilerim. Ama biliyorsun o zamanlar saklamak zorundaydık.
Ay dileme ayol. Zaten sen iyi ki periliçe oldun da biz de öğrendik.
Aa, bu arada çocuklar sinemadan dönmüşler. Filmden de çok etkilenmişler.
Aa, hangisine gittiler?
Zatura.
Zatura mı? Ben de gittim o filme. O film tam toprak ve çileğe göre çünkü içinde sihirler var. Yani çok sihirlimtırak bir film. Ne oluyor ya?
Betüş!
Efendim anne.
Oraya gelerek kaybedecek zamanım yoktu.
Anne ne oluyor? Neredesiniz?
Sen mi anlatırsın ben mi anlatayım Çilek?
Ben anlatırım anne. Anne, biz gagura oynadık.
Ve?
O da ne ya?
Şu an eviniz yerinde yok. Ozon deliğine kaçmış.
Sen ciddi misin?
Eda, ben seninle konuşmuyorum.
Tamam anne, tamam hemen geliyoruz. Eda, gitmemiz lazım. Suzancığım merak etme, biz gider gitmez her şey düzelecek.
<clears throat> Vallahi ben hiçbir şey anlamadım.
Niye sessiz konuşuyorsun Ferhat'cığım? Herkes donuk, salak mısın? Ben de hiçbir şey anlamadım. Keşke bizi de götürselerdi.
Betüş Hanım nerede Suzan?
Acilen bir yere kadar gitti.
Sakin ol hayatım. Ne oldu? Niye böyle panikliyorsun? Alt tarafı çocuklar evi ozona uçurmuşlar. Ah ah, bu perilerin hayatı akıl alır gibi değil.
Ozan'ı mı?
Of, bakın neredeyiz ya. Ben size demiştim, oynamayalım demiştim.
Ya sus, iyice moralimizi bozuyorsun.
Ya abi bırak şu parfümü.
Çilek de daha gelmedi. Ya biz hep burada mı kalacağız?
Ya üzülmeyin, bu sadece bir oyun. Gelecekler, bizi alacaklar. Bu sadece bir oyun.
Yani hepinize kocaman birer aferin çocuklar.
Ya anne çok korktuk.
Ceren'cim bunda korkacak bir şey yok. Bu sadece bir oyun.
Evet oyun ama çok dikkatli oynamanız gereken bir oyun. Anneannenize dua edin. Eğer o olmasaydı kurtulamayacaktınız.
Teşekkür meşekkür istemem. Böyle zamanlarda kıymetimi bileceğinize hiç bilmeyin daha iyi.
Of. Neyse ki bütün deodorantları topladık. Şimdi geri dönüyoruz.
Uçurtma yapmışsın.
Ha, yeni moda. Baksana.
İşte döndük.
Nerede kaldınız ayol?
Tamam hayatım, sorun yok, her şey halloldu.
Benim dilim tutuldu ya.
Ya sizin evin olmadığını görünce böyle aklını fırttı. <laughs>
Ya bu Gagusta mıdır? Babu, neyse o nasıl bir oyun biz de öğrensek ya anlatsanız.
Oo, çok çok eski oryantal bir oyun o. Oynaması uzun sürer. Ama bir gün oynarız.
Aman neyse neyse. Biz de eviniz gerçekten ozona uçtu falan zannettik. Dudu teyze nerede?
Ay sorma Suzancığım, gitti. Yani yine bütün heyheyleri üstünde.
Bize kızgın da ondan Betüş.
Ay neden?
Akşam sana yemeğe geliyoruz, onu çağırmadık diye. Neden olacak?
Ay bu Dudu teyze de bir hoş yani. Siz nereye gitseniz peşinizden gelmek zorunda mı?
Öyle.
Ben neyse şimdi onu bir arayayım.
Ay Betüş, deminki gibi konuşacaksan bizim önümüzde şey etsene.
Evet evet, bir daha biz de görürüz hem.
Ben daha önce gördüm, çok ilginç oluyor.
Evet böyle her şey sihirli bir ekranda toplanıyor, acayip dijital. Evet.
Ama yani kafede bu kadar müşteri varken öyle bir şey yapamam, olmaz.
Aman hepsine tondur ver gitsin.
Ya bir kez daha yapın. Hem Leyla da görmedi.
Lütfen.
Aa, Betüş o kadar ısrar ediyorlar, 2 dakika olacak ya.
Hadi ya.
Evet evet. Dondur, don.
Durdum.
Anne. Anneciğim.
Ah, Betüş sesleniyor. <laughs> Tabii gitti yetiştirdi Eda hemen. Şimdi de vicdan yaptılar. Seslensinler dursunlar. Cevap verirsem Dudu değilim.
Aman bak, görmüyor musun? Tavır yapıyor.
Ben şimdi onunla konuşmasını bilirim. Müsaadenizle.
Ay insanın peri olası geliyor vallahi.
Ay öyle deme, çok zor zanaat.
Allah'ım bana bugünleri de gösterdin ya, şükürler olsun.
Vallahi biz bunu nasıl öğrendik? Aklımız mantığımız nasıl aldı? Orası bende yok.
Göz görünce insan inanıyor tabii.
Bak gitti bile.
Benimki
Ay aman diyeyim.
Benimki okulda ne yapıyorsunuz?
Ne?
İsteyen var mı?
Ben alırım. Ay, teşekkürler Firuzeciğim. <laughs> Hayır, esasında kızıyoruz da mevzu çok komik. Kız evi göremeyince şoka girmiş.
Kızın halini hayal edebiliyorum ben ya.
Vallahi ben de Avni Bey'in durumunu çok merak ediyorum. Acaba adamcağız ne yaptı?
Siz Avni Bey'i görseniz o da korkudan koşa koşa kafeye gelmiş, soluğu orada almış.
Yani yaptığınızı beğeniyorsunuz değil mi çocuklar? Yani şimdi bizim zamanımızda da bir oyun vardı. Adı ipucuydu, tamam mı? Böyle kartlarla oynanırdı. Sonra biz orada katilin kim olduğunu, cinayeti nerede ve hangi aletle işlediğini falan bulmaya çalışırdık. Sen hatırlıyorsun değil mi Yavuz?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Gerçi fantastik hiçbir şey olmazdı ama o kağıtları okurken gerilirdik değil mi?
Bize gagura diye çocuk oyunu olur mu diyene bakın. Sizin çocuk oyunlarınız daha korkunç.
Ama bizim oyunlarımız beyni çalıştırırdı, beyni.
O zaman biz de oynayalım.
Yukarıda var, isterseniz oynarız.
Bu oyunu ben de oynarım bak.
Baba, senin bu kızın var ya, riski olmayan hiçbir şeyden korkmuyor. Ama azıcık bir riski olsun yaygarayı basıyor.
Başak Burcu'yum ne de olsa.
Birini mi bekliyorduk?
Aa, yok canım, bu saate kimseyi beklemiyorduk ama.
Durun durun ben bakarım. Allah Allah, gecenin kim saatinde ya? Çocuğum çekil ben bakarım dedim. Buyurun evladım.
Merhaba enişte.
Ben tanıyor muyum sizi?
Bir düşün bakalım.
Yardıma gelir misiniz lütfen? Bak bir kardeşimiz geldi de.
Ay Sadık'ım, çocuğu niye dışarıda bırakıyorsun gecenin körü? Gel canım içeri, gel bakayım ben sana, kimsin sen?
Abla eniştem beni tanımadı.
Aa, Betüş bu kim?
Abla sen de mi tanımadın?
Yo.
Bir dakika ya. Abla enişte falan diyor. Sen Ömür müsün?
Ömür? Evet benim. Anneannem seni görürse öldürür. O yaptı ki beni görün diye size yolladı.
Ay canım benim.
Böylesi daha iyi olmuş ama.
İyi de peki annem nerede?
Evde davet etmeniz diye beni göstermeye bile gelmedi. Ben de yalnız geldim.
Anne. Hadi geç bakalım.
Yapıyorum.
Gel bakalım, gel gel sen bakalım gel. Ay.
Taceddin Bey.
Efendim.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Gitme vakti geldi.
Kayınvalide iyi bakmış ama ha.
Evet.
Ha?
Bilmiyormuş gibi.
Ama baksana böyle. Sevilmiş.
Evet, ama benzemiş.
Ha? Ne yapayım? Aklıma o geldi. <laughs> Canım benim ya.
Baba!
Baba? Baba?
Baba! Ay babacığım. İnanamıyorum.
Gagura'da babam kazandı. Bir daha köpek olmayacaksın değil mi dede?
Hayır yavrum. Hayır çocuklarım, olmayacağım. Dudu söz verdi. Bir daha öyle saçma sapan sihirler yapmayacak. Hele benim üstümde hiç yapmayacak.
Söz veriyorum Taceddin, söz.